Merhaba arkadaşlar, tüm sekizinci sınıf öğrencilerine ve yediden sekize geçen öğrencilere müjdeli bir haber vermek istiyorum değerli arkadaşlar. Çünkü SİNCOS yayınlarından çıkan Fen Bilimleri Soru Bankası piyasaya çıktı değerli izleyicilerimiz. Bu soru bankasını e, w w w nokta sincos yayınları nokta com internet adresinden siparişini verebilirsiniz. Ayrıca kitapçınıza kitabı sorabilirsiniz değerli arkadaşlar. Kitap hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. iki yüz otuz sayfadan oluşmaktadır kitap. İçerisinde üç tip test vardır değerli arkadaşlar. Bunları sırasıyla sizlere, e, açıklayacağım. Birincisi e, konu kavrama testleri. Konu kavrama testleri öğrenci konuyu öğrendikten hemen sonra ilk çözmesi gereken testtir. Burada amaç ne yapmaktır? Konuyu pekiştirmektir değerli arkadaşlar. Konuyu pekiştirdikten sonra mesela öğrencimiz dördüncü üniteye geldiğinde ne yapıyor? Birinci üniteyi unutabiliyor. O nedenle bir de her ünitenin içerisine ne kondu? Kontrol noktası testi kondu. Peki nedir bu kontrol noktası testi? Örnek veriyorum, öğrencimiz beşinci üniteye kadar geldiğinde beşinci ünitenin içerisinde birden beşe kadar birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci üniteyi kapsayan, yani geçmişi kapsayan ve o anı kapsayan bir test konuldu. Buna biz kontrol noktası testi diyoruz. Böylece bu testi çözerek her ünitede çocuk, öğrencimiz ne yapıyor? Geçmişi de hatırlamış oluyor. Geçmiş konularda böylece unutmamış oluyor. İkinci olarak bu var. Üçüncü olarak da e, ustaların kaleminden L G S testi başlığı altında yeni nesil, beceri temelli, mantık ve muhakeme soruları var. Bu sorular Milli Eğitim'in yayın, her ay yayınlamış olduğu örnek soruların benzeri, aynı zamanda çıkmış sorulara benzer sorular içeren e, konu kavrama ve kontrol noktası testinden biraz daha zor olan ve sizi tam L G S'ye hazırlayan sorulardır değerli arkadaşlar. Böylece bu üç tip test ile öğrencimiz e, her yönden L G S sınavlarına ayrıca ayrıca okul sınavlarına ne yapmış olacak? Hazırlanmış olacak. Şimdi kitabın içerisindeki testlerden birkaç örnek vermek istiyorum sizlere değerli arkadaşlar. Mesela değerli arkadaşlar, her ünitenin bir kapağı var. Kapakta ünitenin bölüm adı, e, alt konu başlıkları, ünite adı ve bakın burada ne var? Karekod var. Bu karekoda bağlanarak SİNCOS Yayınları'nın sitesine bağlanacaksınız ve tüm soruların çözüm videolarını detaylı bir şekilde neredeyse kısa bir özet yaparcasına e, özet e, konu videolarını, daha doğrusu soru çözüm videolarını bu karekoddan ne yapabileceksiniz? Bulabileceksiniz. Evet, ilk olarak ne var bakın değerli arkadaşlar? Konu kavrama testleri var.
Konu kavrama testleriyle ne yapılacak? Ee, ilk olarak konunun hemen öğrenilmesi sağlanacak değerli arkadaşlar. Konu kavrama testlerinden sonra ne gelecek? Kontrol noktası testi gelecek değerli arkadaşlar. Evet, kontrol noktası testini görüyorsunuz. Geçmiş konularda kapsayacak ve daha sonrasında da ne gelecek? Evet, daha sonrasında ustaların kaleminden L G S testi. Her sayfada yarım soruluk bakın veya tam sayfa, tam sınav sistemine uygun sorular ve en önemlisi nedir? En önemlisi bu soruların tamamının video çözümlü olmasıdır değerli arkadaşlar. Böylece anlamadığınız her soruyu e, sinkos yayınları nokta com e, sitesine girerek veyahut da veyahut da YouTube Atasever Akademi kanalı içerisinde de bunu bulabilirsiniz. Sinkos Yayınları'nın kendi YouTube kanalında da bu çözümleri bulabilirsiniz değerli arkadaşlar. Atasever Akademi'de de yine bunları yayınlayacağız. E, dolayısıyla tüm öğrencilerimize Sinkos Yayınları Fen Bilimleri soru kitabını tavsiye ediyorum. Piyasada sınırlı sayıda çıkacağı için bitmeden hemen almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.